Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin hayranları için güzel fotoğraflar çektirdi. Güzel görüntülerini sosyal medya hesabında paylaşan oyuncunun karelerine hayranları tarafından yorumlar, beğeniler yağdı. Siz de Yağmur Tanrısevsin'i seviyorsanız ve beğeniyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Yorum kısmında da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Seve seve yorumlarınızı okuyacağım. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Sizlerin karşınıza geleceğim.
Dizi Haberleri.